Efendim, Zaman Yolcusu'ndan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda yaklaşmakta olan yerel seçimler ve sonrasından konuşacağız. Bu konuda üç farklı bakış açısından, üç farklı kaynaktan üç görüşü sizlerle birlikte alacağız. Bunlardan ilki bizim mahallenin iyimserlik kraliçesi Pollyanna Pakize Hanım teyze olacak. Daha sonra Gargamel Kemal Bey amcaya bağlanacağız ki o da malum karşı mahallenin Çarşı Her Şeye Karşı grubunun sözcüsü. Efendim son olarak da Ankara ve İstanbul kulislerinin gizemli prensesi Halide Enver ile yerel seçimleri konuşacağız. Amacımız aslında çok basit. Çok farklı ve değişik hayat tarzındaki yurdum insanının meseleye nasıl baktığını anlamaya çalışacağız sizlerle birlikte. Şimdi ilk olarak bizim mahallenin sevilen simalarından Pollyanna Pakize Hanım teyzeye bağlanalım efendim. Evet, e, Pakize teyze iyi akşamlar. Bugün nasılsın? Keyfin, sağlığın yerinde mi?
İyi akşamlar evladım. Elhamdülillah, iyiyim. Daha nasıl olalım? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda.
Teyzeciğim, şimdi bu Mart ayında yerel seçimler var Türkiye'de. E, ben merak ediyorum. E, sen sandığa gidip oy kullanırken adayın nasıl birisi olduğuna mı bakacaksın yoksa partiye göre mi karar vereceksin?
Sorma evladım. Bıktık artık, durmadan seçim yapıyorlar. Ne gerek var bu kadar seçime? Daha geçen seçimde Erdoğan'ı seçtik. Niye tekrar bize soruyorlar, anlamıyorum. Müdür, rektör, başkan ne varsa Erdoğan seçsin işte.
Hmm, anladım. E, peki teyzeciğim, ne diyorsun bu seçimlerde kim kazanır? Değişen bir şey olur mu? İşte kim kaybeder? E, bu konularda düşüncen nedir? Bir öğrenebilir miyiz?
Reis kaybederse Gazze kaybeder, Kudüs kaybeder. Zavallı Filistinlileri Netanyahu üzüyor zaten. Bir de biz mi üzelim?
Pakize teyze, sen galiba emekliydin yanlış bilmiyorsam. Emekliler de bu son zamanlardaki ekonomik sıkıntılardan, pahalılıktan falan çok şikayetçi. Eminim sen de e, biraz bu işten e, müzdarip olanlardansın. E, ne düşünüyorsun bu konuda?
Zamları kim yapıyorsa ona sormak lazım. Süpermarketçiler bu kadar zam yaparsa elbet para yetmez.
E, teyzeciğim, şimdi bu e, muhalefet partileri e, bu seçimlerde ittifak yapmayacaklarmış. Öyle karar verdiler, bunu açıkladılar. E, bu konuda ben senin düşüncelerini hakikaten merak ediyorum.
Meral Hanım ilk defa gözüme girdi. Aferin, teröristlerle ittifak yapmaktan vazgeçmiş.
He, bu durumda şöyle mi anlayayım ben? E, Pakize Hanım teyze hayatında ilk defa muhalefet partilerinden birine oy vermeyi düşünebilir mi?
Yok, o başka bu başka. Ama ben belki Meral Hanım imana gelir, ampule basar diye sevindim. O zaman gözüme hepten gözüme girer işte.
Pakize teyzeciğim, sana çok teşekkür ederim. Yaptığın açıklamalardan dolayı çok faydalandık. E, ayrılmadan önce e, söylemek istediğin bir şey var mı bize?
Ne diyeyim evladım, ezanlar susmasın, bayraklar inmesin. Gerisi düzelir.
Evet, Pakize Hanım teyzeye çok teşekkür ediyorum efendim. Anlaşılan e, Batı cephesinde değişen pek bir şey yokmuş gibi <laughs> gözüküyor. Şimdi bir de karşı mahalleye uzanalım efendim. E, Gargamel Kemal Bey amca tam karşımda. İyi akşamlar Kemal abi.
Bizde akşamın iyisi mi kaldı? Bak bu yaşta simit satıyorum. Allah sebep olanları nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Kolay gelsin Kemal Bey amca. Ben şimdi seni çok fazla tutmayayım, işlerin yoğundur. E, Mart ayındaki yerel seçimleri sorayım direkt konuya girerek. E, sen ortamı nasıl değerlendiriyorsun? E, neler öngörüyorsun bu seçimle ilgili olarak?
Yüz tane seçim olsa bu memlekette değişen bir şey olmaz.
Niye abi, ben orasını tam anlayamadım. Ya bu iş oyla olmuyor mu? Milletin vereceği oyla, yani milletin kararı neyse e, o olmayacak mı yani?
Millete kalsa değişim olur ama kazın ayağı öyle değil. Önce muhalefet değişimi isteyecek.
Şimdi bir dakika, ben yine tam anlayamadığım için tekrar edeceğim. E, muhalefet değişimi istemiyor diye e, anladım. E, öyle söylüyorsunuz. E, yanlış anlamadım değil mi?
Aynen öyle. İktidara geleceğiz diye ödleri kopuyor. Millet kendilerine oy vermesin diye her şeyi yapıyorlar.
E, yani şimdi tamam. Peki e, iyi ama geçen seçimde de yani sandığa gitti millet ve e, yani istemiyor, görev talep etmiyor dediğiniz muhalefet partileri birçok yerde seçimi kazandı. Bir sürü belediye başkanlığını elde etti. Bu sefer öyle olma ihtimali yok mu diyorsunuz?
Geçen sefer millet zorla seçti bunları. Gönülleri olsa gene birlik olup seçime girerlerdi.
Peki Kemal Bey amca, ben sana şunu sorayım. Yani acaba sen ne yapmayı düşünüyorsun? Yani sandığa mı gitmeyeceksin mesela? Yani nasıl bir e, strateji izleyeceksin kendi adına bir seçmen olarak?
Sandığı boykot etmek çare değil. En kuvvetli aday kim diye bakacağız. Bunlar masada ittifak kurmazsa millet sandıkta ittifak kurar.
Peki Kemal Bey amca, çok teşekkür ederim. Ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim, tutmayayım seni daha fazla. Hayırlı satışlar diyeyim, bereketli kazançlar dileyelim helalinden. Ve e, şimdi e, Gargamel Kemal Bey amcadan e, dinledik, e, onun yorumlarını aldık. Biraz da e, hani vatandaşın dışında kulislerde ne konuşuluyor, siyasi kulislerde nasıl değerlendirmeler yapılıyor? Bunun için e, Halide Enver'e bağlanacağız. Bakalım o bize neler anlatacak. Halide Hanım, iyi akşamlar efendim. Yayınımıza hoş geldiniz. Ee, yaklaşan yerel seçimleri konuşuyoruz bu akşam. Ee, görebildiğim kadarıyla da kulisler adeta fokur fokur kaynıyor. Ee, siz e, durumu nasıl okuyorsunuz acaba?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten de herkes Ankara ve İstanbul kulislerinde yerel seçimler sonrası nasıl bir tablo çıkacağını anlamaya çalışıyor. Cumhur İttifakı'nda tablo epeyce belli oldu. Büyük şehirlerin tamamında ve muhalefetin güçlü olduğu her yerde seçime AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi beraber girecekler. Muhalefetin zayıf olduğu illerde ise iki parti birbiriyle yarışacak. Ancak muhalefet kanadında işler karışık. Meral Hanım, C H P ile işbirliğine yanaşmadı. Her bölgede kendisi aday gösterecek.
Şimdi e, aslında bu söylediklerinizi üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz. Yani kulislerde elbette bunlar konuşuluyor ama bunları biz buradan da anlayabiliyoruz. Bizim çözemediğimiz şeyler var. Mesela e, bu muhalefet kanadındaki ayrılığın e, biz hani kodlarını tam çözebilmiş değiliz. E, neden böyle bir ayrılık ortaya çıktı? Kim neden ayrıldı? Kim neyi amaçlıyor? E, bu konuda bizi biraz aydınlatmak, e, aydınlatmanızı rica edeceğim.
Kulislerde şunlar fısıldanıyor. Ankara'da derin güçler, Türkiye'nin ekonomik ve siyasi bir kuşatma altında olduğunu düşünüyor. Bu nedenle son genel seçimde iktidar değişikliğini sakıncalı buldular. Yerel seçimler sonrası Türk siyasetinde çok önemli değişikliklere tanık olacağız.
Nasıl yani? Ben tam anlayamadım. Seçim sürpriz sonuçlara gebe mi demek istiyorsunuz?
Seçimlerden çıkacak tablo şöyle olacak: muhalefet birkaç belediyeyi kaybedecek ama C H P'nin oyları biraz artacak. İyi Parti'nin büyük şehirlerdeki oyları C H P'ye yönelecek. AK Parti belediye sayısını arttıracak. Ancak oylarında azalma olacak. Bu seçimde M H P'nin hem belediye sayısı artacak hem de oyları yükselecek. Biraz da yeniden Refah Partisi'nin oylarında kıpırdanma olabilir.
İyi ama hani seçim sonuçları sizin söylediğiniz gibi çıkarsa e, Türkiye'de ne değişir ki? Yani biraz önce e, konuşmanın başında şöyle bir ifade kullandınız. E, önemli değişiklikler olacak Türkiye'de. Ama bir taraftan da diyorsunuz ki seçim sonuçlarında öyle radikal değişiklikler e, beklenmemeli. Biraz hani iktidar lehine e, sonuçlar e, çıkabilir bu bölünmeden dolayı. Ama e, çok da radikal değişiklikler olmayacak gibi yorumluyorsunuz. E, bunu, ben öyle anladım. E peki bu kadar radikal değişiklik olmayacaksa e, Türkiye'de e, köklü değişim e, algısını neye e, bağlayalım? Niye böyle bir beklentiniz var?
Seçim sonuçları bu şekilde çıkarsa iktidar değişmez ama M H P, bir sonraki genel seçimler öncesi şimdikinden çok daha güçlü hale gelecektir. Belki de karşımıza M H P'nin başı çektiği bir milliyetçi ittifak çıkabilir. İYİ Parti, Zafer Partisi, Büyük Birlik gibi partilerle beraber üçüncü bir ittifak oluşturabilirler.
Evet, e, ilginç bir analiz hakikaten. Ben e, sevgili Halide Enver'e teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum kendisine. E, şunun şurasında malum üç ay kadar bir süre kaldı seçime. Hep beraber neler olduğunu Allah ömür verirse göreceğiz. E, ben e, zaman yolcusundan bugünlük de e, bu kadar diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bir sonraki programda görüşünceye kadar efendim ayrılırken kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.